Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok kısa bir video olacak. Dinamometre şu anda konumuz. Dinamometre ile ilgili birkaç konuyu aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bunun yapım videoları kanalımda mevcut. Onlara bakarsanız daha net nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. Burada yapımını size göstermeyeceğim. Parçalarını daha önce göstermiştim. Gene kabaca şöyle göstereyim. Bir yay, bir halka, bir teli var. Şöyle bir tüpü var. Kapaklı. Bu dinamometredir arkadaşlar. Yalnız bundan şöyle şeyler bekliyor. Genelde sorular öyle geliyor. Bazı yorumcu yapan arkadaşlardan. Newton'u nasıl ölçecek? Ne kadar ölçecek? Arkadaşlar bu yaptığınız büyük ihtimalle Newton'u size ölçüsünü vermez. Sadece maketin nasıl bir şey olduğunu, bu dinamometrenin nasıl bir şey olduğunu göstermek için. Öğretmenler zaten bunu anlayacaktır. O yüzden hani bununla Newton ölçmeye çalışmayın. Ölçmez. Sadece gösterebilirsiniz. Burada bunların genelde şeyleri, dereceleri var. Buradan gösterebilirsiniz. Bununla Newton ölçemezsiniz. Şey gibi düşünün, maket ev yapıyorsunuz. Evin içine gelip oturmuyorsunuz. Bunda da Newton ölçemezsiniz arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan ikincisi de şu: fiyatına kadar. Şu anda yani 20 liraya bulan arkadaşlar var ama 20 liraya bulmak çok zor. Muhtemelen kırtasiyeci arkadaşların rafında kalanları o fiyata satıyordur. Çok büyük ihtimalle bulacağınız fiyat 35 TL ile 50 TL arasında olacak. Yapımı da çok kolay aslında. Videoda gösterdim, diğer videolarda. Kabaca göstereyim. Bu halka, bu çubuk buradan geçiyor. Çengel haline getiriyorsunuz. Bu yay bunun ucuna monte edilecek. Buradan da bir çıkıntı yapacaksınız bu yayda. O da şu halkadan çıkacak yayın ucu. Yani şu delikten çıkacak. Bu halkayı da o çıkan şeye bağladığınız zaman bir kantar gibi iş görecek arkadaşlar. Dediğim gibi yapım videosuna bakarsanız oradan daha net görebilirsiniz. Mantıklı yorumlara ve sorulara mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Kanalda diğer videolarda bakıp kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda sormayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Bu size bir şey kaybettirmeyecek ama bize moral, motivasyon kazandırıyor arkadaşlar. Diğer ve yeni videolar için kanalda farklı videoları görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden abone olup like atarsanız sevinirim. Anlatacağım bu kadar. Dinamometre maket hali bu. Bunu alıp siz yapıyorsunuz. Bu şekilde sunabilirsiniz. Newton'u ölçmeyecektir ama nasıl bir şey olduğunu en azından göstermek adına projenizin karşılığını verecektir. Bunu farklı şekilde şırıngayla yapılıyor, pet şişeyle yapılıyor. Onun da farklı videoları kanalda var. Ama genelde bu kabul gören bir maket arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.